İyi geceler, tatlı rüyalar.
Sana da. Zeyno.
Efendim?
Bence kaçabildiğin kadar kaç. Sakın seni sevmediğin biriyle evlendirmelerine izin verme. Ama eğer bir gün biri karşına çıkar da gözlerinin içine baktığın zaman kalbin hızlanıp kalbinde ışıl ışıl bir şeylerin taştığını hissedersen sakın kaçma, tamam mı? Çünkü onun adı sevgi. Onu hissettiğinde elini sıkı sıkı tut, sakın bırakma. Sana bir abla tavsiyesi ya da iyi geceler masalı.
Teşekkürler.